Şimdi yeniden kripto para borsalarındaki gündeme döneceğiz. Fiyat hareketlerini konuşacağız. Bu noktada telefon hattımızın ucunda Blockchainist Türkiye Center Türkiye Kripto Ekonomi Grup Koordinatörü Alp Işık var. Alp, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet Alp, öncelikle ağırlığı olan Bitcoin'in özelinde başlamak istiyorum. yirmi üç bin doların üzerini gördük. Burada tutunmaya çalışıyor. Şunu sormak istiyorum. Bu fiyat yükselişinin arkasında hangi etkenler yatıyor?
Evet, öncelikle birazcık verilerden bahsetmek istiyorum. En güncel rakamlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda Bitcoin fiyatı yirmi üç bin dolar olmakla birlikte yerel borsalarda da yüz seksen bin T L civarından alıcı buluyor. E, Toplam market hacmi de altı yüz elli yedi milyar dolara kadar çıkmış durumda. E, Şu anda Bitcoin'in öncülüğünde Bitcoin'de dört yüz yirmi dokuz milyar dolarlık bir market hacmi burada sağlıyor. Bu fiyat artışının aslında sebebini kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e ve kripto paralara olan ilgisini rahatlıkla söyleyebiliriz. Birkaç örnek vermek gerekirse zaten geçtiğimiz aylardan bildiğimiz MicroStrategy'nin yaklaşık bir milyar dolar değerinde bir Bitcoin aldığını biliyoruz. Bunun, bunun dışında Ruffer Investment'ın yedi yüz kırk beş milyar dolar değerinde Bitcoin aldığını açıkladı. Bu da oldukça önemli bir haberdi. Bundan sonra Mass Mutual hayat sigortası sunan bir şirket, oldukça da köklü bir şirket ve yüz milyon dolar değerinde onlar da Bitcoin aldı. J P Morgan'dan bir açıklama geldi. Bu tip şirketlerin yüzde birinin bile Bitcoin'e yatırım yapması durumunda altı yüz milyar dolarlık bir talep oluşabileceğinden bahsetti J P Morgan'da. Geçtiğimiz haftalarda başka bir örnek vermek gerekirse Fidelity Digital var. Yaklaşık üç trilyon dolarlık bir varlık yönetiyorlar ve Bitcoin'in nakit krediler karşılığında teminat olarak kabul edebileceklerini açıkladılar. Bu çok çok büyük bir haberdi. E bununla da birlikte iki bin yirmi yılı sonlanmadan biz on dokuz bin dolarlar seviyesinde zaten bayağı uzun bir süre oyalanmıştık. Yani dolar endeksinin de aslında doksanın altına düşmesiyle birlikte de Bitcoin fiyatlarında şu anda yirmi üç bin doları gördük diyebiliriz.
Peki Alp, özellikle yeniden belki e, bir trende doğru girdi. Dolayısıyla yatırımcıların da ilgisini çekiyor. Bu noktada özellikle neler önerirsin yatırımcılara, hangi konularda dikkat etsinler?
Evet, yatırımcılar genellikle Bitcoin'in iki bin on yedi yılındaki on dokuz bin dolar seviyesine çıkmasıyla birlikte Bitcoin'le tanıştılar. Şu anda yirmi üç bin dolara çıkmasıyla birlikte aslında Türk T L bazında düşünürsek, aynı zamanda dolar bazında da düşünürsek Bitcoin'de e, herhangi bir şekilde yatırım yapıp da hani satmayan ya da başka bir altcoin'e geçmeyen kişiler zaten şu anda kârda. Fakat yine de bunun riskli olduğunu, bu seviyelerin de riskli olduğunu, yeni yatırımcıların mutlaka kendi araştırmasını kendilerinin yapmalarını, fiyatları buraya çıkaran nedenleri dikkatli bir şekilde aslında araştırmaları gerekmesini söylüyorum. Onun dışında mutlaka kripto para yatırım yapmadan önce cüzdan güvenliğini nasıl sağlayabilecekleri, hangi platformları kullanabileceklerini de detaylı bir şekilde araştırmaları gerekiyor.
Peki hemen söylemişken oraya açalım. Cüzdan güvenliği sağlama noktasına nasıl hareket etmeli?
Şimdi bu aslında kullanıcıdan kullanıcıya değişebiliyor. Ee, yaptıkları yatırımın miktarına göre soğuk cüzdanlar dediğimiz internete bağlı olmayan kripto para cüzdanları var. Tabii ki de yatırımcılar bunları tercih ediyor. Fakat bazı yatırımcılar da tabii ki kripto para borsalarında günlük alsat yaptıkları için ya da bakiyeleri daha küçük olduğu için kripto para borsalarını cüzdan olarak kullanabiliyorlar. Bu tarz bir kullanım senaryosunda da mutlaka güvenilir kripto para borsalarının seçilmesi hem borsaya giriş yaparken kullandıkları mail adresinde hem de borsa hesaplarında mutlaka two factor authenticator dediğimiz iki adımlı aşamalı doğrulamayı mutlaka açmaları ve güçlü bir şifre kullanmaları gerekiyor.
Evet, peki Alp, iki bin yirmi birde yeni bir sayfa açmak gerekirse özellikle kripto para borsalarındaki fiyatlar üzerinde hangi gelişme veya veri setlerini takip ediyor olacağız bu noktada?
Evet, önceki yayınlarımda da aslında bahsettiğim gibi yani şu anda yükselişi Ethereum ve X R P'nin öncülüğünde bir yükseliş bekliyorduk aslında tekrar piyasa içerisinde. Şu anda da öyle olmuş gözüküyor. Fakat burada Ethereum iki sıfır sürecinin bir Aralık'ta başlaması aslında oldukça da güçlü bir katalizör oldu piyasanın yukarı yönlü hareket etmesi konusunda. Onun dışında X R P'deki airdrop beklentisi ve bunun gerçekleşmesi de aslında X R P fiyatında yukarı itince bunlar da markette üst sıralardaki kripto paralar olduğu için Bitcoin'in de çıkışını destekledi. Önümüzdeki yıl aslında biz iki bin yirmi yılında regülasyonları çok daha fazla konuşacağımız bir yıl olacaktı. Fakat pandemi sebebiyle aslında biraz yılın sonlarına doğru kaldı diyebiliriz. iki bin yirmi bir yılında elbette merkez bankalarının çıkaracağı dijital paraları biz çok sık konuşuyor olacağız. Bunun hakkında bazı araştırmalar var. Merkez bankalarının dijital paraları, kripto paraların adaptasyonunu nasıl etkileyecek? Ben şu şekilde düşünüyorum. Merkez bankaların çıkaracağı paralar elbette, e, merkezi bir kuruluş tarafından kontrol edileceği için bunlar dijital paralar. Kripto paralar bunlardan tamamen bağımsız, merkeziyetsiz olan, özellikle Bitcoin bazında konuşacak olursak. Elbette ki şu anda dijital paraların kullanımı ile birlikte insanlar kripto paralar neymiş diye merak edip e, buraya da bir ilgi oluşacağını ben düşünüyorum. Şu anda da Çin'de Çin Merkez Bankası'nın dijital parası bazı pilot bölgelerde ciddi şekilde kullanılmaya başlandı.
Çok teşekkür ediyorum aktardığın yorumlardan dolayı Blockchain Center Kripto Ekonomi Grup Koordinatörü Alp Işık.